Ülkemiz genelinde son 20 yıldır Ulaştırma Altyapı Bakanlığı olarak ulaşımın bütün sektörlerinde bütün dünyanın gıptayla takip ettiği, dünyanın en önemli projelerini yapan bir bakanlık olarak karşınızdayız. Bakanlığımızın en önemli sektörlerinden bir tanesi haberleşme. Aynı yıl içerisinde uzaya iki tane yeni nesil haberleşme uydusu fırlatan ender ülkelerden bir tanesi olduk. En önemli ve gurur duyduğumuz işlerden bir tanesi de Türksat 6A. Hedefimiz 2023 yılının ikinci çeyreğinde Türksat 6A'yı uzaya fırlatmak. Bu kadar gurur verici bir işi başında olmak ve bu işi yöneticisi olmak, bütün çalışanı olmak Türkiye Cumhuriyeti için çok gurur verici, onur verici işlerden bir tanesi. Tabii bu önemli projenin yapılması bundan sonra uzay çalışmaları ve uydu çalışmaları için ülkemize ve ülkemiz insanlarına önemli ilham kaynağı olacak bu değerli proje. Bundan sonra da bu çalışmalarımız, uydu çalışmalarımız artarak devam edecek. Dünyada ses getiren öncü ülkelerden bir tanesi olacağız. Her zaman söylediğimiz gibi uzayda izi olmayanın dünyada gücü olmaz. Bu anlayışla uydu çalışmalarımızı da önemli şekilde takip ederek bütün Türkiye'nin ve dünyanın hizmetine sunmaya da devam edeceğiz.